Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Kurban Bayramı sonrası ilk mesai gününde şantiyede bulunan tüm mesai arkadaşlarına emekleri için teşekkür ederek şunları söyledi.
Tabii bugün mesainin ilk günü. Dolayısıyla sizlerle bir selamlaşalım, bayramlaşalım dedik. Özellikle bayram kapsamında, bu bayram tatilinde, sokağa çıkma yasaklarında ve diğer zamanlarda gayret gösteren tüm arkadaşlara, mesai veren, emek veren arkadaşlara teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bizlere güç, kuvvet, azim, istek versin, motivasyon versin ve bu ilçeye, bu ile, bu ülkeye, İslam alemine en iyi şekilde hizmet edelim diyorum. Bayramınızı bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum. Ailelerinize selam götürürseniz sevinirim. Tekrar çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.